Evet. Bugün Zeynep ablacığın ayaklarına kapanıp da geçen seferki kahve olayından dolayı özür dileyen Alper arkadaşımızı affettiğimize dair ders anlatım videosunu da takdim edeceğim. Zeynep ablacığa karşınızda soruyorum. Alper arkadaşımızı affediyor musunuz?
Affetmek zorunda kaldım. Affettik hocam. Affettik. Ne yapalım?
Evet. Yani şimdi böylece efendim, kızım fendi Alper üçkağıtçısının fendini esmiş oldu. Şimdi derse geçelim. Şimdi efendim I ışının K ortamından L ortamına geçişi şekil 1 ve şekil 2'deki gibidir. Bakın K'dan L'ye geçerken açı ne yapmış? Azalmış.
Hı hı.
Açı azaldığına göre açıyla kırılması ters orantılıydı. O zaman L'nin kırılması K'dan nedir?
Büyüktür.
Büyüktür. Geliyoruz. Ama K'dan M'ye giderken açı artmış.
Büyümüş.
Açı arttığına göre kırılması ne yapmıştır?
Küçülmüş.
Küçülmüştür. O zaman NK'da NM'den nedir? Büyüktür. Getirip düzenleyelim. O zaman en büyük NL'dir. Sonra NK'dır. Sonra NM'dir. Şimdi soruları çözerken bazen yanılgıya düşeriz. Onun için hemen sayısal değer verelim. Bunun kırılması 4, bunun kırılması 3, bunun kırılması 2 diyelim. Buna göre I ışını L ortamından M ortamına geçerken hangi yolları izleyebilir? Şimdi L ortamın kırılması 4 iken M ortamın kırılması kaçtır? 2'dir. Doğru mu? Yoğun olan ortam hangisidir?
L.
L'dir. Hiçbir zaman daha az yoğun ortama geçerken ışık normale ne yapmaz? Yaklaşmaz. Değil mi?
Hı hı.
Onun için bu nedir? Yanlıştır. Tam yansıma olabilir. Çünkü 4'ten canlar söyle bakalım. 4'ten nereye geçiyoruz? 2'ye geçiyoruz.
2.
Çok yoğundan az yoğuna geçerken tam yansıma olabilir.
Bilir.
İzlenebilir. Bu oldu. Şimdi L'den M'ye geçti. Bu da olabilir. Neden? Çünkü burası çok yoğundur. Burası az yoğundur. Az yoğuna girerken açı ne yapmıştır?
Büyümüştür.
Artmıştır. Açı arttığına göre kırılması küçülmüştür. Bu da olabilir. Sınır açısıyla da gidebilir. Neden sınır açısıyla gider? Çünkü çok yoğundan az yoğuna sınır açısı oluşabilir.
Bilir.
O zaman cevabımız nedir? 2, 3, 4'tür.
Edirne.
Edirne'dir. Evet. Bu videoyu Zeynep arkadaşımızdan haksızlığa uğrayan zalim ve gaddar affetsek de Alper arkadaşımızın hatırı için çektik. Kendinize iyi bakın diyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kapatıyoruz.